Peki devam edelim. Skandallara adı karışan ve bu bir skandal olaydır dediğimiz tüm magazin olaylarını değerlendireceğiz.
Ne geliyor aklına skandal deyince?
Skandal deyince.
Bana göre Berkay Arda büyük skandaldı.
Ay çok fenaydı ya. Çok büyük bir kavgaydı o.
Sıla Ahmet büyük skandaldı.
Evet, şiddet.
Setteki taciz olayları.
Setteki taciz olayları.
Büyük skandallar.
Bize zaten biliyorsun susturma kararı aldırdılar.
Dava aldık. Evet.
Geçti mi onun vakti Bircan?
Nasıl?
3 aydı ya. Sayın Bulut'un bize aldırdığı.
İşte bir 5-6 gün falan kaldı.
Ha iyi tamam.
Yani <laughs> 5-6 gün falan kaldı. Papağan. Sonuçta papağanın ölümü ve öncesindeki gördüğü işkence vardı.
Ay. İşkencesi.
Bir Murat Özdemir diye bir nur topu gibi bir psikopatımız oldu.
Evet.
Gerçekten öyle. Başka hatırlıyorum skandallar.
İnfial yarattı resmen ya o video ve düşünsene Mazhar Alanson çıktı dedi ki yani altı üstü bir papağanı ezdi, bu kadar konuştunuz, ne kadar daha nice acılar var konuşmadınız, acıları acılarla yarıştırdı aslında benim gözümde ama bir nebze sen hak vermiştin çünkü demiştin çok konuştuk, evet papağan çok gündeme aldık başka şey dedi ama biz başka şeyleri de konuşan bir masayız.
Biraz. Ha, ben de zaten bizim masa dışındaki yok sayanlara kızmıştım.
Cinsel istismarı, şiddeti dışında dedin. Evet. Bu kadar cinsel
Şehit haberlerini öyle es geçip, cinsel istismarı es geçip, şiddeti es geçip papağan hepimize çok çok üzüldük ama sadece gündeminde papağan olanları işgüzar bulmuştum.
şiddeti es geçip evet. Evet, hatta bununla ilgili ünlüleri sahtekarlıkla suçlayan bazı köşe yazarları vardı.
Evet.
Kıvanç Tatlıtuğ'a kadar gitti iş ama Kıvanç Tatlıtuğ'dan sonra özür dilendi.
Oy neler oldu neler.
Evet, kulaklarını kestiğine dair. Bir VTR'mizi izleyelim, yani görüntülerimizi izleyelim.
İzleyelim.
Bakalım 2018 yılında yaşanan skandallar neler? Ay, izlerken bile insanın siniri bozuluyor ve bunu kendi Instagram hesabında yayınladı.
Neler neler. Ne yazık ki.
Acun da çok eleştirildi. Neden programda yer verdin denildi ama başka bir yerden bakmayı da öğrendik. Nereden? Yani eğer Acun bu şahsı Yemekteyiz programına, belki Acun da almadı, program müdürü diyelim, almasaydı biz bu kişinin bu kadar ruh hastası olduğunu bilmeyecektik. İçimizde yaşatmaya devam edecektik. Şu an hastanede, belki tedavi olacak.
Evet. Evet.
Tekrar hayata, yaşama, topluma kazandırılacak bir birey olacak inşallah.
Tabii o olaya o açıdan da bakmamızı sağladı bu durum. Ama bir gerçek daha var ki biz böyle insanları izlemeyi maalesef seviyoruz.
Bırakmalıyız. Seviyoruz ama ne yapıyoruz? Fenomen yapıyoruz.
Fenomen yapıyoruz.
Sürekli şikayet ediyoruz. Ay işte YouTube'da şunu yapıyorlar, bunu yapıyorlar.
Evet.
İzlemeyin.
Baktığın zaman tıkları, bak çok acı bir şey söyleyeceğim.
Takip etmeyin.
YouTube fenomenlerinin ahlaklı olanları dışında program yapanlar YouTube'da küfürle, kötü hareketlerle program yapanları uyardığımız, evet, Yapanları uyardığımız programlar daha az tıklandı YouTuber'larınkinden.
Çocukları birbirini öpüştürenler. Ya çok enteresan değil mi?
Ne acı değil mi?
Ne acı.
Gerçekleri söyleyenler 300 bin 400 bin tıklanırken ahlaksızlar 2 milyon tıklanıyor. Çok acı be.
Ki o konuya da geleceğiz sevgili seyircilerim.
Evet.
Sizlerle o görüntüleri paylaşacağız.
Paylaşacağız.
Burada biliyorsunuz gündemi belirlemiştik. Hatta gerçekten çeki düzen vermekse evet birazcık çeki düzen vermişti bazı arkadaşlarımız.
Evet. Evet.
Evet küfür tıklanıyor, ondan dolayı küfür ediyoruz demişlerdi. O küfürler azaldı çok şükür. İnşallah yeni yılda da görmeyeceğiz. Ve başka neler oldu? Berkay'ın Arda'yla kavgası, alkollü halleri vardı biliyorsun. Araba kullanırken vardı Berkay alkollü bir şekilde.
Emniyet kemeri, emniyet, şoför koltuğuna alkollü geçmişti.
Evet, şoför koltuğuna ve
Ve ters yoldan gitmişti. Kırmızı ışıkta da geçmişti.
sonra ertesi gün ama bir özür nasıl dilemişti hatırlıyor musun?
Ama benim evim çok yakın demişti oraya.
Kısa mesafe demişti.
Kısa mesafe demişti. Yani özrü kabahatinden daha büyük çıkmıştı.
Sonra Arda Turan'la kavgası vardı. Onun da mahkemesi var bakalım. 30 Ocak'ta mahkemesini bekliyoruz.
Evet. Bir ay kaldı.
Nasıl sonuçlanacak? Arda Turan cephesiyle görüşmüştüm ben. Onların çok yakın aile dostuyla.
Evet.
Tek söylediği şey, biz netiz.
Ve eminiz.
Arkasında duruyoruz olayın.
Evet.
Asla bir taciz yok. Evet bazı yanlışlar var. Hatta büyük yanlışlar var. Burun kırma gibi, şiddet gibi, silah taşımak gibi ama asla taciz yok diyor inatla karşı taraf.
İnatla böyle söylemişti.
Ve bunun ispatlanacağını söylüyorlar. Merakla bekliyorum ben de.
Ben de beklediğim önemli davalardan bir tanesi bu. Kendi davalarımdan çok bu davanın peşine düşmüş durumdayım. Çünkü hepimizi ters köşe yapacak bir şey de çıkabilir. Gerçek bir taciz de çıkabilir. Her iki sonuçta bizi çok üzecektir. Onu söyleyeyim.
Evet, söylediğim gibi 30 Ocak. Bakalım 30 Ocak'ta göreceğiz.
30 Ocak'ta göreceğiz.
Talat Bulut olayı, taciz olayı.
Evet.
Biz konuşabiliyor muyuz acaba? Günümüz doldu mu onu bekliyorum. 4-5 gün daha var. O yüzden girmiyorum, o yüzden malum.
Evet. O konuya girmiyoruz.
Bizim konuşma yasağımız var. Bunu da belirtelim ondan dolayı.
O konuyla alakalı konuşma yasağımız var ama bir hafta sonra bitecek.
Evet, bir hafta sonra bitecek. Haksız olma... <laughs> Biraz evvel çok güzel bir laf etti Bircan VTR izlerken. Ahmet Kural bir kere konuştu, onda da yanlış konuştu dedi. Evet, o cümle de çok konuşuldu.
<laughs> Evet.
Haksız olmaktan, evet Sokrates'in lafını tersten söyledi.
Sokrates'in miydi?
Haksızlığa uğramak haksız olmaktan daha acıdır dedi.
Aslında doğrusu haksızlık yapmak.
Evet.
Haksızlığa uğramaktan daha acıdır. Ne demiş?
Kendisinden dinleyelim mi?
Dinleyin.
<laughs> Dinleyelim.
Sen çok acıklı söylüyorsun, söyle bak. <laughs> Avukatın suratını gördün mü?
<laughs>
Ya ne dedi ya? Ya Ahmet ne diyorsun ya?
Yine yanlış söyledi diye.
Yine yanlış söyledin.
Tek bir cümle söyledi, onu da yanlış söyledi ama
Ahmet, bu arada Ahmet Kural avukatının son programlarımızda bize bağlanması ilk kez.
avukatımızın son söyledikleri. İlk kez bir canlı yayına bağlandı. O da Söylemezsem Olmaz programı ve gerçekten kendine güvenle öyle açıklamalar yaptı ki bizim de ağzımızı açıkta bırakmıştı.
Delilleriyle birlikte, ispatlarıyla birlikte. Çünkü bizim de aklımızda hep şu vardı, yani sürekli bir şeye çıkıyor ve Ahmet Kural cephesinden çıkıyor diye görüyoruz. Ama öyle bir şey söyledi ki biz aslında gizlilik kararı istedik dedi. Biz bunların yayınlanmasını doğru bulmuyoruz dedi.
Doğru.
Ama karşı taraf istemediği için bu gizlilik kararı kabul edilmedi bizim isteğimiz dedi.
Doğru. Ve bilirkişi raporlarının hepsinin doğru olduğunu, bunları devlet üniversitelerinde büyük profesörlerin karar verdiğini tekrar tekrar yineleyerek bu işin arkasını bırakmayacaklarını söyledi ve kendilerinden çok emin bir Ahmet Kural cephesi olduğunu biz tekrar tekrar söyleyelim. Bu davayı da merakla bekliyoruz.
5 yıla kadar da hapsi isteniyor Ahmet Kural'ın.
Ama üç ayrı konudan, suçtan değil mi?
Suçtan, 3 ayrı suçtan, aynen doğru diyorsun.
Evet.
Ve Sıla sonra Ayşe Arman'a bir röportaj verdi. Biz her gün burada yayında Sıla konuş, Sıla konuş. Biz Sıla'nın yerinde olsak bir basın toplantısı yaparız dedi. O dedik ve o basın toplantısı yerine Ayşe Arman'a sadece konuşmayı tercih etti.
Değil mi? Sıla konuştu.
Sıla konuştu Ayşe Arman'a.
Ayşe Arman'a konuştu.
Neler söylemiş?
45 dakika dayak yedim diyor Ece.
Hı.
Yani tüm ailem bana destek oldu.
Bu çok önemli bir şey.
Bu en önemli şey bu.
En önemli şey aile desteği.
Kendim için de çok gittim geldim. Dışarıdan bakmakla içinde olmak hakikaten birbirinden farklı şeyler. Daha doğrusu annem sesinden bir tuhaflık olduğunu anladı. Ben babama anlattım, anne babama. Daha doğrusu onlar sesinden tuhaflık olduğunu anladı ve birden çözülüverdim. Sonra babamla konuştum. Çok düşkündür bana diyor. Ve babamın beni böyle görmesini istemediğim için geç gelmesini istedim.
Bu röportajda en dikkat çeken şey aslında dayak yemeden diyor. 5 dakika önce diyor biz çocuk yapmayı konuşuyorduk diyor. Aslında en iç yani acayip garip cümle bu.
Ve canım cicimdik diyor.
Ya 5 dakika içerisinde ne olabilir? Nasıl psikoloji değişebilir? Ve demek ki eğer bu iddia doğruysa Ahmet Kural'ın çok büyük ciddi psikolojik sıkıntıları var demektir.
Bu kadar geçiş hızlı mı? Hı. Çünkü 5 dakika içerisinde değişen bir psikoloji.
Ya düşünsene, çocuk yapmayı konuşuyorsun, evlilik hayalleri kuruyorsun, evleniyoruz biz, çocuk yapıyoruz, 5 dakika sonra sille tokat, öldüreceğim seni.
Evet.
Ne oluyor?
Güya hepimiz dayağa karşıyız değil mi? Duyarlı insanlarız. Ben de öyleyim. Hatta bir sanatçı olarak daha da duyarlı zannediyordum. Ama biz o kurduğumuz cümlelerin öznesi değiliz ya. Dolayısıyla bize hep 3. sayfa haberi gibi geliyor. Hep başkasının başına geliyormuş gibi geliyor. Hayır, ben bizzat yaşadım. 45 dakika dayak yedim. Biz bu dayak hadisesinden 5 dakika evvel canım cicim dik korkunç bir şey. Tabii ki çok sarstı beni. Hala kendime gelemedim, toparlayamadım. Sokağa bile çok çıkmıyorum diyor. Evet, hep başkasının başına gelecekmiş gibi düşünürüz ki sen zaten şiddet gördüğünü söyleyen bir ünlüsün. Sen de bunu yaşamadan önce başkasının başına gelecek hassasiyetindeydin belki ama şimdi daha hassassın çünkü sen de yaşadın. Sıla da diyor ki ben de yaşadım. 45 dakika dayak çok uzun bir rakam. Yani 45 dakika bu çok önemli bir süre. Ne yaptılar? O evde nasıl bir şey yaşandı? 45 dakika darp demek öldürmeye teşebbüs demek.
Hala şokunu atlatamıyor, sokağa bile çıkamıyor, çıkamayan bir Sıla var. Şimdi benim kafam gerçekten dünkü avukatın bağlanmasıyla birlikte, Ahmet Kural'ın avukatının bağlanmasıyla birlikte çok karıştı ki şiddet konusunda sesimi kimse benim kısamaz bu konuda.
Çok karıştı. Çok karıştı.
Ama kafam çok karışık. O yüzden ben bu konuyla ilgili artık yargının karar vermesi taraftarıyım. Yani bekleme taraftarıyım.
Ya değil mi? Mesela Ahmet Kural tarafı ne kadar rahat. Hep bunu söylüyoruz ama kafalarımız çok karışık. Yani bu arada Sibel Hanım bağlandıktan sonra izleyici tutumunda bir değişiklik oldu. Benim mesela takipçi yorumlarım komple %80 değişti. Aa, ne demek yani? O zaman Sıla saklanmasını istemiyorsa reklam mı yapıyor? Sıla bunu bilerek mi yapıyor? Reklam yapmasa bile acaba şunu mu yapıyor?
Ki Sıla'nın böyle bir şeye asla ihtiyacı yok.
Şunu mu yapıyor? Ahmet Kural'a olan sevgisi öfkeye dönüştü ve intikam mı almaya çalışıyor? Herkes bilsin, yalan yanlış bu adamı rezil mi edelim diyor diye çok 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 soru muhatabı oldum ve ben cevabını bilmiyorum.
Ayşe Arman'ın yazısında benim yine dikkatimi çeken şöyle bir şey var. Ne yazılırsa ne çizilirse hiçbir şey önemli değil.
Evet.
Ortada bir dayak var ve bu kesin ve Sıla'dan özür dileyen bir Ahmet Kural var.
Tabii tabii tabii. İlk.
Ben bunu söylediğimde, ben bunu yayında söyledim. Evet, artık Ahmet Kural özür dilemiş, dayağı kabul ediyor dediğimde Bilal benim kulağıma dedi ki böyle bir olayla gündeme geldiğim için kadınlardan, herkesten özür diliyorum dedi. Sen onu yanlış anladın dedi.
Doğru, öyle dedim.
O evet, onu soracağım sana da.
Evet evet.
Ben yani gerçekten Ayşe Arman da mı yanlış anladım, ben de mi yanlış anladım?
Ama
Ahmet Kural'ın özür dileme sebebi itiş kakışmaktan dolayı değil mi?
yok yok değil. Böyle bir olaydan dolayı gündeme geldiği için Sıla ve tüm kadınlardan diyor. Hani olaydan dolayı gündeme geldiği için diyor. Sıla'yı dövdüğüm için diye bir cümlesi yok. Ya da Sıla'yla itiş kakış yaptığımız için bir cümle yok.
Çünkü Ayşe Arman da ona dikkat çekmiş.
Yok.
Evet.
Gündeme böyle geldiği için özür diliyor. Yani zaten Ece cümlenin başında ilk açıklamasında hakkımda söylenenleri kesinlikle kabul etmiyorum diye başlıyor.
Evet.
O yüzden özür dilemesi o yüzden değil. Buradaki açıklamasında kesinlikle.
Ertesi gün özür diledi ama bir de.
Ha, evet ama tüm kadınlardan bu konuyla alakalı gündeme geldiğim için özür diliyor.
Ertesi gün de tüm kadınlardan.
Yargıdan da özür dileyebilir. Çünkü gündemi boşa yordukları için, yargıyı boşa uğraştırdıkları için özür dileyebilir. Bu özür dileme refleksini anlayabiliyorum ama buradaki 45 dakika çok uzun bir süre, ısrarla 45 dakika dayak yediğini söyleyen Sıla'nın yanında böyle bir şey olmadı. Sadece ittik kalktık birbirimizi diyen bir Ahmet Kural var. Ben anlamıyorum ama dediğin gibi avukatın bağlanmasıyla hepimizin bir rengi bir tuhaflaştı. Ne oluyor bilmiyorum.
Evet.